MasterChef'te bu haftanın son elenme adayı bakın kim oldu? Şeflerden karnıyarık oyunu. Bakın bu haftanın son yani dördüncü elenme adayı kim olmuş? Somer Şef'le Onur'un komik anları. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te normalde cumartesi günleri son elenme adayı belli olurdu. Fakat bu hafta bir şeyler ters gidiyor gibi. Tam 3-4 ay boyunca her cumartesi günü son elenme adayını izlerdik. Fakat bugün cuma gününe alındı. Ve dördüncü elenme adayı bir gün önceden belli oldu. Bunun sebebiyle ilgili herhangi bir açıklama yapılmasa da umarız ki sadece programsal bir sıkıntı olmuştur. Ödül oyunları bildiğimiz gibi dış çekimlerde çekiliyor. Belki bununla ilgili bir sorun olduğu için son elenme adayını bir gün önceden paylaşmışlar, dış çekimi de bir gün sonraya almışlardır. Fakat umarım sosyal medyadaki paylaşılan şeyler doğru değildir. Eda bilerek yarışmadan çekildiği için bazı sorunlar yaşanmış ve yayın takvimi değişmemiştir. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te 15 Kasım 2024 Cuma günü bu haftanın son yani dördüncü elenme adayını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.